Bisiklet kim ne zaman icat etti? Çocukken düşe kalka sürmeyi öğrendiğiniz ilk bisikleti hatırlıyor musunuz? Rengi neydi? Kaç vitesti? Şekli nasıldı? Eğlence, spor, ulaşım gibi çeşitli amaçlarla kullanılan bisiklet, geçmişten bugüne tasarım olarak büyük değişiklikler geçirdi. Gelin şimdi bisikletimize binip kısa bir tarihi gezintiye çıkalım. Tarihteki ilk bisiklet ne zaman icat edildi? Mucidi kim? Tarihteki ilk bisikletin nerede, ne zaman ve kim tarafından icat edildiği hakkında farklı görüşler ileri sürülse de günümüzdeki tasarıma yakın ilk bisikleti Fransa'da 1790'lı yıllarda Comte de Sivhark icat etti. Selle rapide olarak adlandırılan iki tekerleği olan sert ahşap çerçeveden oluşan ve pedalı bulunmayan bu bisiklet ayakların hareket ettirilmesiyle ilerletilebiliyordu. Gidonu, bisikletin direksiyonu ve selesi bisikletin oturulacak yeri bulunmayan bisikletin yönü vücudun sağa ve sola eğilmesiyle değiştirilebiliyordu. 1817 yılında Alman Baron Karl von Sivhark'ın ürettiği bisiklete bir gidon ve bir sele yerleştirerek Drizhien adında bir bisiklet tasarladı. Bu bisikletin kütlesi yaklaşık olarak 22 kilogramdı. Ahşap çerçevesi, demir tekerlekleri, jantları ve freni olan bisiklette yine pedal bulunmuyordu. Bu nedenle tıpkı Sivhark'ın tasarımındaki gibi bu bisiklete binip dolaşmak hayli yorucu oluyordu. 1839 yılında İskoç Kirkpatrick Macmillan bisikletin göbeğine demir çubuklarla pedalları ekledi. Kullanıcı Crank Millie'ye ön tekerleğe bağlanan pedalları ayağıyla öne ve arkaya sallayarak arka tekerleği hareket ettirebiliyor, böylece bu bisikletle öncekilere göre daha hızlı yol alınabiliyordu.
1850'li yıllara kadar denge problemi çözmek için 3. ve 4. tekerleğin eklendiği yeni tasarımlar ortaya çıktı. Ancak pedal ve çevirme kolunun kullanıldığı bu tasarımların çoğu ağırlık ve tekerleklerin sürtünme sorunu nedeniyle yaygınlaşmadı. 1860'lı yılların başında Fransız Pierre Michaux, oğluyla birlikte geliştirdikleri ve Velocipede olarak adlandırılan, Türkçe'ye Velespit olarak geçmiştir, bisiklette pedalları ön tekerleğe sabitledi. Böylece kullanıcılar hızlı bir şekilde pedalları çevirebiliyordu. Ancak ağır demir iskeleti ve demir çerçeveli tekerlekleri yüzünden bu bisiklet yoldaki her çukur ve tümseyin üstünden geçerken sarsılıyor ve kullanıcıyı rahatsız ediyordu. Bu yüzden Michaux ve oğlunun tasarladığı bisiklet kemik titreten olarak anılıyordu. 1868 yılında Traffuh adında bir başka Fransız tekerlekleri kauçuktan yapılma lastikle kapladı ve böylece yoldaki çukur ve tümseklerin neden olduğu sarsıntının verdiği rahatsızlık biraz olsun azaltılabildi. 1870'li yılların başında İngiliz James Starley daha hızlı hareket edebileceği düşüncesiyle ön tekerleği arka tekerleğine oranla hayli büyük olan bir bisiklet üretti. Tekerleklerinin şekli nedeniyle bu bisiklet dönemin en büyük ve en küçük İngiliz metal paralarından esinlenerek Penny Farthing olarak adlandırılıyordu. Pedalları ön tekerlekte bulunan bisikletin selesi de ön tekerleğin üzerinde yer alıyordu. Bu bisikletin üzerine çıkıp oturmak bir hayli zordu. Ayrıca bisikletin devrilmesi durumunda yaralanma riski hayli yüksekti. Hızı da düşünüldüğü kadar fazla olmayan bu bisiklette çok tutulmadı. Günümüzde kullanılan eşit büyüklükte tekerleklere ve zincire sahip gidonlu ve seleli bisikletse 1885 yılında İngiliz John Kemp Starley tarafından icat edildi. Bu bisiklet Velocipede'e göre çok daha rahat, ön tekerleği büyük olan bisiklete göre ise daha hızlı ve manevra kabiliyeti yüksekti. Tekerleklerinin eşit büyüklükte olması da bisikleti daha güvenli hale getirdi. 1880'lerin sonunda vites sistemlerinin geliştirilmesi ve tekerleklerin havayla şişirilen lastiklerden üretilmeye başlanmasıyla birlikte bisikletler çok daha konforlu hale geldi. Günümüzde dağ bisikletlerinden yarış bisikletlerine çeşitli amaçlar için kullanılmak üzere çok sayıda bisiklet üretiliyor. Çevre kirliliği yaratmaması, ekonomik ve pratik olması bisikletin birçok insan tarafından kullanılmasını sağlıyor. Dünya genelinde şu anda 800 milyondan fazla bisiklet bulunuyor. Bu rakam yollardaki araba sayısının 2 katına denk geliyor. Birçok ülkede olduğu gibi ülkemizde de bisiklet kullanımı özendiriliyor ve bisiklet yolları inşa edilerek bisiklet sayısının arttırılması hedefleniyor.